Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Hocam sizi özledik. Ülkeler ben de sizi özledim. Başka bir okulda çalışıyordum ama tayinimi buraya aldım ve artık birlikte ders işleyebileceğiz. Hocam bu derste siz mi anlatacaksınız? Evet, bu ders konuyu ben anlatacağım. Hocam peki İspanya hocaya ne olacak? Çünkü matematik öğretmenimiz İspanya hocaydı. İspanya hocanız yine sizin matematik derslerinize girecek, ben de seçmeli matematik dersinize gireceğim. Ama hocam bu ders normal matematik dersi seçmeli değil ki. Ben de seçmeli matematik dersinize gireceğim. Ama hocam bu ders normal matematik dersi seçmeli değil ki. Bu derslik yeni geldiğim için normal matematik dersine girdim ama bundan sonra hep seçmeli derslere gireceğim. Ülkeler benden konuştuğumuz yeter, biraz da sizden konuşalım. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, sınavlar nasıl geçti? Sırayla herkes matematik sınavından kaç beklediğini söylesin. Amerika senden başlayalım. Hocam beni biliyorsunuz zaten. Yine mi düşük Amerika? Bak sen çalışsan yaparsın ama çalışmıyorsun, bir sonraki sınavda çalış tamam mı? Denerim hocam. Kanada sen kaç bekliyorsun? Hocam 80 veya 85 gelir. İyi güzel. Yunanistan sen.
Hocam ben 60 alsam bana yeter.
Ya Yunanistan biraz çalışsan 80 üstü alırsın sen ama çalışmıyorsun ki. Sırada Norveç. Hocam ben iki soruda işlem hatası yapmışım, o yüzden 90. Olsun, sonraki sınavda dikkat et 100 alırsın. Peki sen Finlandiya. Hocam açıkçası sınav çok kolaydı, ben 100 bekliyorum. O gerçekten mi, seni tebrik ediyorum. Sağ olun hocam.
Hocam sırayla gidiyoruz ama bana niye sormadınız?
Ne, kim dedi onu göremedim.
Hocam buradayım.
He, Ermenistan sen miydin, seni göremedim orada, neden yalnız başına oturuyorsun bak hem de görünmüyorsun.
Hocam ben American yana oturmak istedim ama Amerika bana buraya oturmamı söyledi. Amerika bu ders yana ben oturayım mı artık?
Yok Ermenistan daha sonra.
Yeter artık, hep beni buraya oturuyorsun, yanına almıyorsun, ben artık senin tarafında olmayacağım.
Benim tarafımda olmayacaksın da kimin tarafında olacaksın?
Hey Rusya, eğer kabul edersen ben artık senin tarafında olmak istiyorum.
Tabii ki ederim, aramıza hoş geldin Ermenistan.
Ermenistan neden bile böyle yaptı kanki?
Bırak bana kanki falan deme, hiçbir zaman hakkımı savunmam.
Bana bu yapılır mı Ermenistan, sen bittin, teneffüste göreceksin sen.
Rusya bu Amerika ne diyor, bana duydun mu?
Bakın bundan böyle Ermenistan bizim dostumuzdur, ona bir şey yapan karşısında bizi bulur. Herkes iyice duysun bunu, Amerika sen de duy. Ülkeler ne oluyor burada şimdi? Hocam bunlar hep böyle sürekli birbiriyle tartışıyorlar. Hocam siz onları şimdi teneffüse çıkınca görün.
Aha, zil çaldı, bakalım ne olacak. Kanalımızın üyeleri. Sadece üyelerimizin izleyebileceği 6 tane video yaptık. Özellikle ülkeler okulda zombi baskını ve alttaki videomuza çok emek verdik. Ayrıca üyelerimiz yorumlara böyle özel emojiler bırakabiliyor ve üyelerimizin yorumlarını daha hızlı yanıtlıyoruz. Fiyatlarımız 2,5 liradan başlıyor, yani bir gofretten ya da bir paket cipsten çok daha ucuz. Siz de bu özel ayrıcalıklara erişmek ve bizi desteklemek için üye olabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.